Eğer yine bağırıp çağıracaksan sinirlerim kaldırmaz, baştan söyleyeyim. Bugün senin için epey uğraştım. Seni savundum ama...
Hatalıydım. Kabul ediyorum. Ama Mümtaz başka çare bırakmadı.
Niye bana gelmiyorsun Ozan? Ben senin annenim, niye her şeyi en son ben duyuyorum? Biz bu kadar uzak mıyız?
Anne. Dün olanlarla o kızın hiçbir ilgisi yok. Benim yüzümden hayatının mahvolmasını istemiyorum. Tek istediğim hatamı telafi edebilmek. Başka da bir şey değil.
Bak seni anlıyorum. Ama ne yapabilirim hiçbir fikrim yok. Kurallar belli.
Mümtaz. İşine gelirse o kuralları nasıl çiğneyeceğini iyi bilir. Ben istersem yapmaz ama sen istersen o adamın yapmayacağı şey yok. Eğer kaydın yapılmasını sağlarsan yarınki resepsiyona seninle katılırım. Sen de kimseye açıklama yapmamış olursun bu sene.
Gerçekten mi?
Baban gibi her şeye burnunu sokup duruyorsun.
Mümtaz, o kızın kaydını yaptırmak zorundasın.
Jülide, hayatım, elimde olsa yapmaz mıyım? Ama okulun kuralları var. Hem demezler mi oğlu söz konusu olunca farklı davranıyor diye?
Ozan uzun zaman sonra ilk defa bizden bir şey rica etti. Resepsiyona katılmaya söz verdi. Kim bilir belki de bizimle bu evde yaşamaya ikna olacak. Bunun benim için ne kadar önemli olduğunu biliyorsun.
Sevgilim, sevgilim elbette biliyorum. Ama hiç tanımadığımız bir kız için bütün kurulu toplamak, hepsine teker teker derdi anlatmak sana doğru geliyor mu?
Doğru ya da değil.
Aslım? Ya ne oldu? Hani yapmıştınız kaydı?
Yapmıştık. Ama anlamışlar işte. O pisliğin babası az daha polis arayacaktı.
Mümtaz mı? E peki Ozan? Hiçbir şey yapmadı mı? Ya konuşmadı mı babasıyla, anlatmadı mı durumu?
O eline attığı her şeyi kırıp döküyor. Mahvediyor. Ben bundan sonra onunla aynı şehirde olmadığıma dua edeceğim. Benden uzak olsun.
Hayatım, bu olay duyulursa skandal olur. Oğlumuzun suçunu örtbas etmeye çalıştığımızı düşünürler.
Kimsenin burslu bir öğrencinin kaydının peşine düşeceğini zannetmiyorum. Üstelik bu kız okulu kazanamamış değil ki.
Jülide, ben de en az senin kadar Ozan'ın eve dönmesini istiyorum ama...
O zaman hallet şu işi.
Hayatım, bak sağlıklı düşünemiyorsun ve artık benim kalbimi kırıyorsun, haberin olsun.
O kızın kaydını yapacaksın Mümtaz. Yoksa bizzat ilgileneceğim. Yönetim kurulunda senden çok daha yetkim olduğunu unutma.
Ne karşılamaya izin var, ne uğurlamaya.
Ne gerek var abi? Yolu biliyoruz nasıl olsa. Hakkınızı helal edin. Size de çok zahmet verdik.
Vallahi şunu bir kere daha söylersen küseceğim ama artık. Keşke hep bizimle kalsanız.
Sağ ol abi her şey için.
Allah bahtını açık etsin güzel kızım. Bak belki seneye yine kazanırsın.
Yok dayıcığım. Okul işi burada tamamen kapandı benim için. Hadi kızım. Alo. Evet benim. Anlamadım pardon.
Bir yanlışlık yok değil mi? Tamam. Tamam, teşekkür ederim.
Ne oldu, kimmiş arayan?
Okulun öğrenci işlerinden aradılar. Kaydım yapılmış.
Ya!
Çok şükür.
Ay çok şükür.